Merhaba sevgili gençler, ben Ritim Biyoloji yazarlarından Müge Tavukçular. A Y T Branş Deneme kitabımızın Adrenalin serisi sekizinci denemesini bugün sizlerle birlikte çözeceğiz.
Birinci soru. İzlediği Şampiyonlar Ligi final maçında tuttuğu takımın girdiği pozisyonlarda aşırı heyecanlanan Sinem'in vücudunda salgılanan hormon ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi Sinem'in vücudunda salgılanan hormon adrenalindir. Buna göre böbrek üstü bezinin öz bölgesinden salgılanır. Doğru bir ifade. Kalp, beyin gibi organlara ve iskelet kaslarına giden damarları genişleterek kanın akışını buraya yönlendirir. Doğru bir ifade. Glikagon hormonu ile antagonist çalışır. Yanlış bir ifadedir. Adrenalin antagonist çalışan hormonu yoktur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı yalnız üç, yani B seçeneğidir. İkinci soru. Aşağıda çok yıllık odunsu bir bitkiye ait yaprağın enine kesiti gösterilmiştir. Şekilde yer alan yapılardan hangileri özümleme parenkiması hücrelerinden oluşmaktadır? B ile gösterilen kısım kutikula, Y ile gösterilen kısım üst epidermis, R ile gösterilen kısım palizat parenkiması, T ile gösterilen sünger parenkiması, M ile gösterilen yapı ise stomadır. Buna göre özümleme parenkimasından oluşan hücreler R ve T'dir. Hatta ikisi birlikte mezofil tabakası olarak isimlendirilir. Cevabımız B seçeneğidir. Üçüncü soru. Protein sentezinin bazı aşamaları aşağıdaki görselde şematize edilmiştir. Buna göre protein sentezi olayı ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi şekli dikkatli bir şekilde incelediğimizde şeklin üzerinde E, P, A ile gösterilen bölgeler vardır. E, T R N A'nın ribozomu terk ettiği bölge. P ile gösterilen kısım polipeptit zincirinin uzadığı bölge.
A ile gösterilen bölge ise T R N A'nın bağlandığı bölgedir. Şimdi buna göre öncüleri değerlendirelim. Kodon tanınma safhasında ribozomun A bölgesine bağlanan T R N A'nın antikodonu ile m R N A kodonu arasında hidrojen bağları oluşur. Doğru bir ifade. iki. Peptit bağı oluşumu safhasında A bölgesindeki T R N A'ya bağlı amino asit molekülleri ribozomun P bölgesinde bulunan uzamakta olan protein zincirine aktarılır. Bu yanlış bir ifade verdiğimiz açıklamaya göre. üç. Her peptit bağı oluşumundan sonra ribozom A bölgesi yönüne doğru bir kodonluk mesafe kadar kayma yapar. Bu da doğru bir ifadedir. Buna göre baktığımızda sorumuzun doğru cevabı bir ve üç yani D seçeneğidir. Dördüncü soru. Absisik asit sentezinde artış gözlemlenen bir bitki ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Kuraklık stres sırasında stomaların kapanmasını sağlamaktadır. Doğru bir ifadedir. Tohumun dormansı halinde kalmaya devam etmesi doğru bir ifadedir. Bitkilerde hücre bölünmesi ve büyüme hızı hızlanmaktadır. Bu yanlış bir ifadedir. Bu sitokinin ve giberellerinin görevidir. D. Yaprak yaşlanması ve dökülmesini hızlandırmıştır. Doğru bir ifadedir. Tomurcuklar koruyucu pullar ile çevrilip korunmaya alınmıştır. Doğru bir ifadedir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Beşinci soru. Aşağıdaki görselde üç farklı göz kusuru ve bu kusurları düzeltmek için kullanılan mercek çeşitleri verilmiştir. Buna göre görselde verilen göz kusurlarıyla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi dikkatli bir şekilde şekili incelediğimizde R kalın kenarlı mercekle düzeltilmiş ve görüntü retinanın önüne düşmüş. O zaman miyop. T'ye baktığımızda ince kenarlı mercekle düzeltilmiş, görüntü retinanın arkasına düşmüş. O zaman T göz kusuru hipermetrop. M kusuru ise silindirik mercekle düzeltilmiş, görü-, görüntü ise retinanın önünde çarpık olmuş. O zaman burası da astigmat.
Buna göre R kusuru kalın kenarlı mercekle düzeltilir ifadesi doğrudur. T'de göz küresinin önden arkaya çapı azalır, doğrudur. M kusuru yaşa bağlı gelişen yakını net görememe olayıdır. Hayır, astigmat yakını net görememe olayı değildir. Cisimleri bulanık görme olayıdır. Doğru olanı soruyordu. Cevabımız bir ve iki, yani C seçeneğidir. Altıncı soru. Canlılarda enerji dönüşüm olayları sırasında gerçekleşen reaksiyonların gerçekleştirdiği yapılar aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi birinci denkleme baktığımız zaman burası mitokondrinin matriksinde gerçekleşir. İkinci reaksiyona baktığımız zaman ikinci reaksiyonlarda suyun iyonlara ayrışmasıdır. O zaman bu da kloroplastlarda, granumlarda gerçekleşir. Üçüncü reaksiyon ise suyun oluşumudur. Suyun oluşumu mitokondrinin kristasında gerçekleşir. Buna göre dikkatli bir şekilde eşleştirme yaptığımızda sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. yedi. Aşağıda X, Y ve Z olarak isimlendirilen organik besinlerin insan sindirim kanalındaki miktarını gösteren grafikler verilmiştir. Buna göre bu organik besinler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? bire baktığımız zaman X, X grafiğimiz, bakın ağızda sindirim var, midede sindirim yok, ince bağırsakta sindirim var. O zaman burası karbonhidratlardır. Y için ağızda sindirim yok, mide ve ince bağırsaklarda sindirimi var. O zaman burası proteinlerdir. Z grafiğinde ise ağız ve midede sindirim yok, ince bağırsakta sindirim var. O zaman bu grafikte yağları ifade etmektedir. Şimdi bunlara göre baktığımızda bir, X maddesinin sindiriminde glikozit bağları yıkılmaktadır. Doğru bir ifadedir. Y maddesinin hidrolizi sonucunda amino asitler oluşmaktadır. Doğru bir ifadedir. Protein olduğunu söylemiştik. üç. Z maddesinin sindiriminin tamamlanabilmesi için kesinlikle safra sıvısına ihtiyaç vardır diyor. Ee, kesinlikle safra sıvısına ihtiyaç yoktur. Safra kesesi alınan insanlarda da yağların sindirimi tamamlanabilir. Cevabımız bir ve iki. Sekizinci soru. A B D'li çevre kuruluşu Conservation International'dan bilim insanları Bolivya'da yer alan And Dağları'nda yeni keşfettikleri ototrof bir canlı türünün hidrojen sülfür molekülünü enerji kaynağı olarak kullandığını gözlemlemiştir. Buna göre bu canlı türü için yargılarından hangileri söylenebilir? Şimdi enerji kaynağı olarak hidrojen sülfürü kullanıyorsa bu canlımız bizim kemosentez yapıyordur.
Besin üretmek için güneş ışığına ihtiyaç duyar. Doğru bir ifade değildir. Bulunduğu ortamdaki karbondioksit miktarını azaltır. Doğru bir ifadedir. Prokaryot hücre yapısına sahiptir. Doğru bir ifadedir. Buna göre baktığımızda sorumuzun doğru cevabı iki ve üç yani E seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki görselde insanlarda gerçekleşen menstrual döngünün K, L, V, M, N evrelerindeki endometrium kalınlığı verilmiştir. Yukarıda verilen K, L, M ve N evreleri ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? K evresinde F S H ve L H salınımı azalır. Yanlış bir ifadedir. K evresinde artacaktır. L ve N evreleri sırasında kandaki östrojen hormonu miktarı artar. Doğru bir ifadedir. İkincil oositin döllenme ihtimalinin en fazla olduğu evre L evresidir. Yanlış bir ifadedir. L evresi değil, M evresidir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı yalnız iki yani B seçeneğidir. Onuncu soru. Bir D N A molekülünün hücrede hazır bulunan nükleotitlerden sentezlenmesi sırasında açığa çıkan su molekülü sayısı biliniyorsa bu D N A molekülü ile ilgili bilgilerinden hangilerine ulaşılabilir? Şimdi D N A molekülünün su sayısı biliniyorsa yani üç N eksi iki formülünden ben nükleotit sayısını bulabilirim. Dolayısıyla aynı şekilde fosfodiester bağ sayısını bulabilirim. Fakat D N A molekülündeki zayıf hidrojen bağ sayısını bilemem. Çünkü bu nükleotitlerin ne kadarının guanini, ne kadarının adenini nükleotit olduğunu bilemem. ikiyi almayacağız. Pürin bazlarının toplam sayısını bulabiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir ve üç yani D seçeneğidir. on birinci soru. Bitkide topraktan alınan, alınan suyun ksileme doğru kadar taşındığı iki farklı yol aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre suyun ksileme geçişinde etkili olan iki farklı yol ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi birinci yolumuz simplast yol. İkinci yolumuz ise apoplast yol. Şimdi apoplast yol hücreye girmeden hücre çeperi ve çeperin çevresinde bulunan hücreler arası boşluklarda suyun taşınmasıdır. Simplast yol ise ilki suyun emici tüylere girip hücrelerden hücreye plazmodezmlerden geçerek ksileme taşınmasıdır. Su emici tüylerden epidermise, epidermisten kök parenkimasına, korteksten de endodermise ulaşır. Endodermis duvarındaki Kaspari şeridi su moleküllerinin belirli bölgelerde zorlayan bir bariyer gibi düşünmeliyiz.
Su endodermis içerisinde belirli bölgelerden hareket ederek merkezi silindirdeki ksileme ulaşır. Su ve mineral alınımı böylece hem simplast hem de apoplast yolla daha hızlı olur. Buna göre baktığımız zaman bir ve ikinci yol daha hızlı gerçekleştirmektedir diyor. İkisi de aynı hızla gerçekleşir. Bu yanlış bir ifadedir. iki. Her iki yolda da kök ozmotik basıncının yüksek olması etkilidir. Doğru bir ifadedir. üç. Birinci yol ile taşınan su molekülleri Kaspari şeridinden dolayı endodermis hücrelerinin içine yönlendirilir. Doğru bir ifadedir. Buna göre baktığımızda sorumuzun doğru cevabı iki ve üç yani D seçeneğidir. Aşağıda bir popülasyona ait büyüme hızı grafiği verilmiştir. Yukarıda verilen grafikle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi grafiği dikkatli bir şekilde incelediğimizde birinci öncülde A ve B zaman aralıklarında birey sayısı artmıştır diyor. Doğru bir ifadedir. Büyüme hızı artıyorsa birey sayısı artar. iki. C zaman aralığında birey sayısı azalmıştır diyor. Şimdi e, burada büyüme hızı düşmüş ama birey sayısı artışı az olmuştur. Dolayısıyla iki yanlıştır. üç. D zaman aralığında popülasyon taşıma kapasitesine ulaşmış olabilir. Hemen bakıyoruz. D zaman aralığında büyüme hızı artık sıfıra gitmiş. O zaman bu doğru bir ifadedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir ve üç yani D seçeneğidir. on üçüncü soru. Aşağıda insan vücudunda bulunan damarların çeşitli kriterler açısından karşılaştığı bir tablo verilmiştir. Buna göre tabloda numaralandırılmış olarak gösterilen kısımlar aşağıdakilerden hangisindeki gibi tamamlanmalıdır? Endotel tabaka bulundurma atar damarlarda vardır. Artı koyacağız o zaman. Toplar damarlarda da bulunur. Artı koymamız gerekiyor. Tek yöne açılan kapakçıklar bulundurma kılcal damarlarda yoktur. Düz kas bulundurma kılcal damarlarda yoktur. Buna göre baktığımızda bir artı iki artı üç eksi dört eksi doğru cevabımız A seçeneğidir.